Evet, Ekovitrin T V izleyicileri, salgının ekonomiye etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün inşaat sektörünü konuşacağız. Yayın konuğumuz Beytürk Yönetim Kurulu Başkanı Muhammet Uğurcan Barman. Evet, e, Sayın Barman, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Öncelikle nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederiz. Öncelikle e, iyiyiz. Bütün e, İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Maalesef bir pandemiyle karşı karşıyayız, bir virüsle, bir salgınla karşı karşıyayız. Bu süreçte iyi olmaya çalışıyoruz. Herkes ne kadar iyi olabiliyorsa biz de o şekilde iyi olmaya çalışıyoruz. E, tabii Ramazan ayını biraz daha huşuyla geçirmeye çalışıyoruz. E, genel anlamda bu şekilde özetleyebilirim.
Evet. Evet, e, Muhammed Bey, şimdi siz yıllardır konut sektöründe olan bir isimsiniz. Aynı zamanda D E İ K Türkiye Yemen İş Konseyi Başkanlığı'nın görevini de icra ediyorsunuz. Şimdi bugün inşaat sektörünü konuşmak istiyoruz. Esasında e, sektörünüz yılın ilk üç ayını iyi geçirdi. Ocak, Şubat, Mart satışlarına baktığımızda satışlar iyi geçti ama salgınla beraber satışların neredeyse durma noktasına geldiğini gördük. Neler söylersiniz? Salgın sonrası sektörü biraz değerlendirecek olursak.
Tabii ki e, maalesef koronavirüs salgını tüm dünyayı etkisi altına aldı. Bu sadece ülkemizle alakalı değil, tüm dünyayı etkisi altına aldı. Tabii biz kendimizi dünyayla, e, ülkemizi dünyayla kıyasladığımızda ise e, çok daha iyi bir yerde olduğumuzu gözlemliyoruz.
Evet.
Bu iyi yerde olmamızın e, çok büyük avantajları var aslında. Bugün baktığınızda Türkiye bütün dünyaya sağlık alanında yardım eden bir ülke konumunda. Tabii bu da Türkiye'ye bakan yatır, yabancı yatırımcı açısından çok büyük bir önem arz ediyor. Türkiye'nin ne kadar büyük bir ülke olduğunu, Türkiye'nin ne kadar güvenilir ve sağlıklı bir ülke olduğunu gösteren çok büyük bir sınav oldu bence bizim için. Tabii bu minvalde baktığımızda bu virüs öncesinde ülkemize çok yoğun bir şekilde yabancı geliyordu ve yatırım yapıyordu. Bu Arap ülkeleriyle beraber bunun yanı sıra yeni yeni açılan Çin pazarı vardı, Pakistan pazarı vardı. Bunlar çok önemli pazarlar. Yavaş yavaş açılmaya çalışan bir Hindistan pazarı vardı ki bu ülkeler birleştir, birleştiğinde yaklaşık dünyanın nüfusunun üçte birine tekabül ediyor. Ülkemiz bu noktada çok yoğun bir şekilde yabancı ilgisini alıp hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyordu. Tabii bu virüsün çıkmasıyla beraber bu virüs tüm dünyayı etkisi altına aldı. Tüm dünyayı etkisi altına alınca da maalesef uçuşlar öncelikle kapandı ve ondan sonra da birçok tedbirler alınmaya başladı. Başlandı. Tabii baktığımızda buna en büyük bu pandemiden en çok etkilenen sektörlerin başında şüphesiz ki inşaat ve turizm geliyor. Biz bu iki sektörde de faaliyet gösteriyoruz. Hem inşaat sektöründe hem turizm sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Ancak burada kötümserlikten ziyade tekrar şunu belirtmek istiyorum ki ülkemizin bu sınavda vermiş olduğu e, bu e, süreç ve çözümlemelerle beraber biz çok e, büyüyerek devam edeceğini, çok daha bu talep birikmesi olduğuna inanıyoruz. Bu talep birikmesiyle beraber pandeminin e, ülkemizde çok hızlı çözülmesiyle çok yoğun bir şekilde hem inşaata yabancı yatırımcı hem de turizm sektöründe büyüme olacağını e, düşünüyoruz. E tabii baktığımızda tüm veriler, tüm göstergelerde bu buna e, işaret. E, baktığımızda Sağlık Bakanımız gerçekten süreci çok güzel yöneterek e, gerçekten e, bu virüsün çok kısa zamanda yayılmasını engellemek için büyük adımlar attı. E, ülkemizde de bu sayı gitgide azalıyor. Virüse yakalanan vaka sayısı ve vefat eden vaka sayısı her gün geçtikçe azalıyor. E, ümit ediyoruz ki Haziran ayı başı gibi her şey normalleşerek e, eski hayatımıza döneriz diye ümit ediyoruz açıkçası.
Peki şu anda yani sektörde kendini devam ettirmek zorunda. Hani Mart, Nisan ayını geçirdik. Mayıs ayındayız. Şu anda bir satış yapılıyor mu? Sizin yabancıya bir online satış yönteminiz var. Hani videolu satış yöntemi. Bu konuda neler söylersiniz?
Tabii biz aslında Beyttürk olarak çok önceleri bu e, telemarketing, tele satış, online satış kanallarımıza yatırım yaparak burayı geliştirme doğrultusunda çok e, önemli adımlar attık geçmiş zamanlardan itibaren. E, bununla beraber sosyal medyanın gücüne hep inandık.
Hı hı.
Çünkü yurt dışı ile hareket ediyorsunuz. Ülkeler arasında gitgellerin zorlukluğuna ve her an orada bulunan, bulunmanın mümkün olmadığını bilerek sosyal medyaya çok büyük yatırımlar yaptık. Sosyal medya ile beraber online satış kanallarımızı daha disipline sokarak çalışmalarda bulunduk. E, Bu doğrultuda doğru pozisyon aldık açıkçası. Şimdi inşaat firmaları da gün geçmeden çok hızlı bir şekilde doğru pozisyon alması gerekiyor ki bununla ilgili de çalışmalar gerçekleştiriliyor. E tabii e, online satış çok önemli. Bugün dünyanın herhangi bir noktasına her an bağlantı kurabiliyorsunuz. Bir müşterinizle, örnek veriyorum Kuveyt'teki bir müşterinizle görüşmek istediğinizde e, seyahatinizi planlamanız, e, müşterinizin zamanını planlamanız çok uzun zamanlar alırken e, online olarak beş dakika içerisinde hemen toplantı gerçekleştirebiliyorsunuz. E, bunun için de şu anda online satışı yapabilen, bunun altyapısına mevcut olan ve yatırım yapan kişiler için e, şu anda çok değerli bir hale geldi. E, bizler de online satış kanallarımızla satışlar gerçekleştiriyoruz, rezervasyonlar gerçekleştiriyoruz. E, bununla beraber çok yoğun bir şekilde e, açıkçası Türkiye'ye talep var. Ancak bu talep satışa dönmesinin önündeki engeller var. Yani satışa dönmesinin önündeki engeller ne? Müşterinin gelip projeyi gör, önce ülkeye gelebilmesi ve projeyi görebilmesi. Ancak siz oluşturduğunuz online satış kanallarıyla bu engeli ortadan kaldırırsanız talep her zaman var. İşte bu talep Engellerin ortadan kalkmasıyla beraber satışa döne, dönebiliyor. Biz de bunları yapıyoruz. Online satış.
Peki Muhammet Bey, tam bu noktada e, videolu satış yönteminiz, online satış yönteminiz yani en nihayetinde sonucu getirmiyor mu?
Evet.
Yani satışa dönmüyor mu?
Şüphesiz ki ancak videolu e, satış, e, tek tek video çekmeniz, e, projeyi tanıtmanız yeterli olmuyor. E, müşteri aynı zamanda kendi de projenin içerisinde online bir şekilde kendisi dolaşması gerekiyor.
Hı hı.
Yani belki siz ona projenin e, istediğiniz yerlerini gösteriyorsunuz ama müşteriye bir özgür özgürlük alanı bırakmıyorsunuz. İşte biz e, daha önce yapmış olduğumuz sistemlerle müşteriye verdiğimiz tek bir linkle projemizin içi, içerisinde, daire içerisinde demiyorum, projenin içerisinde üç yüz altmış derece kendisi özgür bir şekilde gezebiliyor. Bu da müşteriye büyük bir güven sağlıyor. Tabii bunun yanı sıra sadece bunları yapmanız da yeterli değil. Arka planda bir güvenilir şirket olmanız da çok değerli. İşte biz bunları, bunlar hep bir puzzle'ın parçaları gibi.
Evet.
E, doğru e, kurarsanız, doğru yerlere yerleştirdiğinizde başarıya gidiyorsunuz.
E, siz uzun yıllardan beri yatırımları, inşaat sektöründe yatırımları olan bir grupsunuz. Şu anda halihazırda kaç projeniz var? Özellikle nerelerde e, inşaat üretimi yapıyorsunuz?
Tabii biz e, inşaat alanında aslında grup şirketiz. Beyttürk grubuyuz. E, bunun içerisindeki amiral gemimiz sizin de ifade ettiğiniz gibi inşaat sektörü. İnşaat sektöründe ise gelişmekte olan bölgelere yatırım yaparak ülkemize döviz kazandırma çabası içerisinde hareket ediyoruz. Bununla ilgili de e, müşteri kitlemiz e, do- dolayısıyla Yalova bölgesi bizim için çok değerli. Yalova bölgesine yatırımlar gerçekleştiriyoruz. Yalova ile beraber Bursa Orhan Gazi bölgesinde de yine konut yatırımlarımız var. Bu zamana kadar e, tamamlanan, inşaatı tamamlanan beş proje ve binin üzerinde konut inşa ettik. Bunlar da e, tamamını hemen hemen e, yabancı yatırımcıya sattık. E, ülkemize çok büyük bir döviz girdisi sağladı. E, tabii bunlar bizim için bir gurur kaynağı, sevindirici bir nokta. Bundan sonra da şu anda halihazırda e, inşaatı devam eden projelerimiz var. İki tane yine Yalova bölgesinde inşaatı devam eden projelerimiz var. E, bu projelerimizde de yine yerli ve yabancı yatırımcıyı projelerimize buluşturmak istiyoruz. E, amacımız
Bu iki projeden bahsedebilir miyiz Muhammet Bey biraz?
tabii
Halihazırda satışını devam, yani üretiminizi devam ettirdiğiniz iki projeden bahsedebilir miyiz?
Yalova Cadde ve pardon Beyttürk Cadde ve Beyttürk Butik projeleri Yalova'da e, yapıyoruz bu iki projeyi.
Hı hı.
İki projede toplamda iki yüze yakın ünite var. E, iki farklı proje ve toplamda üç bloktan oluşuyor. E, bu projenin e, şu anda inşaatı devam ediyor e, ve e, muhtemelen de e, iki yıllık zaman zarfı içerisinde inşaatı tamamlanacak. E, burada da yine e, müşterilerimizin e, teveccühünü görüyoruz. Yine inşaat halindeyken e, yoğun bir taleple karşı karşıyayız. E, müşterilerden alımları, müşterilerimizin alımları başladı. E, bu da bizi sevindiriyor. E, ülkemiz adına seviniyoruz. Ülkemize hala e, devam eden, çok artarak devam eden bir güven söz konusu. Şirketimizde hakeza yine aynı şekilde güven artarak bir şekilde devam ediyor. Bunlar bizler için sevindirici ve bundan sonraki süreçte de daha rahat ve daha güvenilir adımlar atmamızı sağlayan etkenler oluyor. Yani proje geliştireceğimiz zaman düşünmüyoruz ki biz bunu satabilir miyiz, satamaz mıyız?
Hı hı.
Arkamızda bize güvenen bir müşteri kitlemiz var. Bu müşteri kitlemizle var gücümüzle üretmeye devam ediyoruz. İnşaat sektöründe devam ediyoruz. Bizim amiral gemimiz, vazgeçmediğimiz bizim için çok değerli bir sektör. Bunun yanı sıra turizm. Turizm de basında da çok sıklıkça yer aldı. Katar'ın en büyük devlet ortaklı şirketlerinden bir tanesi Retaj grubuyla anlaşma imzaladık. Bu anlaşma neticesinde ülkemize kendileri bizimle beraber otel yatırımı yaptılar ve yapmaya devam edecekler. İlk etapta kendi projemizin içerisinde yer alan Beyttürk projemiz, Beytepe projemizde yer alan bir otel bir, bir bloğunu işletmesini Retaj yapacak. Bu çok değerli ve çok önemli bir model aslında. Yani çok büyük bir sorunu ortadan kaldırıyor ve yatırımcının sürdürülebilir olmasını sağlıyor. Bu nasıl? Bunu müsaadenizle çok kısa bir özetlemek istiyorum ki çok değerli.
Tabii.
E, şöyle ki Türkiye'ye yatırım yapan yabancı yatırımcılar yılın belli başlı sürelerinde bunu kullanıyorlar. Yani geldiğinde yazın belki iki üç ay projesinde kalıyor. Ondan sonraki süreçte atıl bir pozisyonda kalıyor. Yabancı yatırımcı gözünde, gözünden baktığımızda sürekli aidat ödemesi gereken, yılın belki iki ayını, bir ayını kullanıyor ama o geri kalan on bir ay boyunca aidat ödemesi gereken bir sistem. Bu sürdürülebilir olması için muhakkak böyle olacaktır. Bunun yanı sıra üretici gözünden baktığımızda ölü şehirler ve sadece orada bekleyen bir atıl bir e, konut oluyor. Tabii bizim sistemimizde, Retaj'la beraber gerçekleştirdiğimiz sistemde bizden daire alan ya da almış olan yatırımcılar dairelerini geldikleri zaman kullanıyor. Kullanmadıkları zaman dilimi içerisinde ise Arap ülkelerinin en değerli markalarından bir tanesi otel işletmesi halinde bunu değerlendiriyor. Ve siz hem dairenizi kullanıyorsunuz, kullanmadığınız süre boyunca ne aidat ödüyorsunuz, üstüne üstelik bir artı bir gelir kaynağınız oluyor ve beş yıldızlı otel konforunda dairenizi kullanıyor oluyorsunuz. Biz bu modeli çok daha arttırarak hem kendi projelerimizde hem bundan sonraki e, projelerde, üreticiler içerisinde bu modeli şiddetle öneriyoruz. Çünkü böylelikle yabancı yatırımcının sürdürülebilir olmasını sağlıyorsunuz.
Evet, e, Muhammed Bey, biraz da sektöre gelecek olursak ilk vaka ülkemizde e, on bir Mart'a gözüktü ve hükümetimiz, devletimiz çok erken tedbirler almaya başladı. Hani bu salgının yayılmasını hem önlemek için hem sektörlerin etkilenmemesi için hem parasal politikalarda hem mali politikalarda e, tedbirler alındı ve e, inşaat sektörü de mücbir e, sektör oldu. E, bu konuda neler söylersiniz? Hükümetin e, yapmış olduğu çalışmalar yeterli mi sizce?
Kesinlikle hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar yeterli ve sürekli hükümetimiz bunu iyileştirmek için, devletimiz iyileştirmek için çalışmalar yapıyor. Ve şu anda yapılan çalışmalar gayet güzel bir şekilde devam ediyor. İnşaat sektörünün mücbir sebep olması çok doğal. Şüphesiz ki sağlık ve insan sağlığı, insan sağlığı faktörü çok değerli.
Hı hı.
Bu noktada da şantiyeleri yürütülemiyor ve inşaatlar devam edilemiyor pozisyonda oluyor. Onun için de ben bunun geçici bir süre olduğuna inanıyorum. Çok kısa zamanda ülkemiz bu pandemiden kurtularak, bu virüs salgınından kurtularak inşallah Ramazan bayramı sonrasında her şeyin eskisi gibi olacağına ve inşaatların da çok hızlı bir şekilde devam edeceğine ben inanıyorum açıkçası.
Evet, e, inşaat sektörü hakikaten ülkemizin amiral gemisi. Bu ilk e, ilk üç ayda da kendini gösterdi. üç yüz kırk bir bin otuz sekiz konut satıldı. Ocak, Şubat ve Mart ayında. Ama bu e, daha sonrası e, düşüş başladı. Yani pandemiyle, salgınla beraber düşüş başladı. Ama e, Merkez Bankası da hemen e, faizlerde ilk olarak on yedi Mart'ta düşüşe gitti. Faizlerdeki düşüş, e, talep iştahı da var. Şu anda insanlar bir yatırım yapmıyor. Herkes evinde kal çağrılarına uyuyorlar. E, salgın sonrası sektör hazır mı? Yani hemen bir inşaat üretimi başlayacak, hemen tekrar eski yatırımlar e, yapılacak mı? Yoksa sizce e, bu biraz iki bin yirmi yılının sonuna doğru sarkar mı? Neler söylersiniz?
Ben bunun kesinlikle virüsle çok doğru orantılı, virüsün bitiş tarihiyle çok doğru, doğru orantılı olduğuna inanıyorum. Talep var, artarak devam eden bir talep var. Bu talep hem iç piyasada hem de yurt dışında artarak devam ediyor.
Hı hı.
Bugün baktığımızda ülkemiz yabancı yatırımcının sürekli artarak devam ettiği bir noktada. E, yerli yatırımcıya baktığımızda yine artarak devam eden bir noktada. Bizim konuştuğumuz rakamlar yabancı yatırımcı için yaklaşık kırk beş binlerde, kırk beş elli binlerde. Bizim hedefimiz ise bu yıllarda bunun üzerine çıkmak. iki bin yirmi üçte ise yüz binin üzerine çıkmak.
Hı hı.
Tabii bir talep var. İnsanlar almak istiyor ama ellerinden dışarıya çıkamıyor. Zaten çıkmaması da gerekiyor. Ve sektör de hazır, tüketici de hazır. Virüsün bitmesiyle beraber hem konut alıcıları çok hızlı bir şekilde alım gerçekleştirecek hem de inşaat sektör, inşaat üreticileri kaldıkları yerden devam ederek ilerlemeye devam edecek.
E, peki Muhammed Bey, şimdi yeni satış yöntemleri, videolu satış yöntemleri, online satış yöntemleri bu sektörde, yani inşaat sektöründe çok kullanılmayan argümanlardı. Ama e, salgınla beraber bunların da sektörde kullanılmaya başladığını, yani video konferans yöntemiyle, online satış yöntemiyle, işte e, e, sosyal medya, Facebook, Instagram üzerinden konut satışlarının yapıldığını gördük. E, sektör e, dijitalleşme bacağını biraz önemsemedi mi? Yani bu salgın öncesi. Bu salgından sonra biraz e, daha atak olduğunu görüyoruz bu konuda ama bundan önce önemsemedi mi? Bundan sonra yapılması gerekenler dijitalleşme alanında nelerdir?
Şöyle aslında önemsemedi demeyelim. Önemsedi ama yeterince önemsemedi. Ben çok karamsar değilim bu konuda. Yeterince önemsenmediğine inanıyorum ancak. Tabii bugün baktığımızda biz bu şekilde çok değişti. Ben sizin Instagram'ınızı da takip ediyorum aynı zamanda.
Evet.
Orada çok güzel bir paylaşımda bulundunuz. Yayıncılığın nasıl bir değişim e, içerisinde olduğunu ifade ettiniz. Gerçekten o şekilde. Bugün e, T V programı sunanlar, haber programları sunanlar, bizler bile artık röportajlarımızı online ortamda yapıyoruz. E, daha önce bu sistemler var mıydı? Evet vardı. Neden kullanmıyorduk? Belki farkında değildik, farkına varamıyorduk. E, bu kadar değerli olduğunu sıkıntıya düşmeden gözlemleyemiyorduk. Bunları gözlemlemiş olduk. Tabii biz aslında bu süreçte e, basında da çok sık e, yer alıyor. Ben de kurucu üyesi olarak yer alıyorum. E, GİKDER kuruldu. Gayrimenkul Yurt Dışı Tanıtım Derneği kuruldu. Ben de bunun kurucu e, üyesiyim.
Evet.
E, bu dernek e, çok değerli bir dernek. Bu dernek yurt dışından gelen yatırımcıları referans noktası olacak ve e, ülkemizin yurt dışı gayrimenkul satışlarında nasıl e, yüz bine ulaşabiliriz? Nasıl İspanya'yı, Portekiz'i, Yunanistan'ı geçebiliriz şeklinde stratejiler üreten Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olma yolunda çok hızlı bir şekilde e, devam ediyor. E, İnşallah e, GİKDER sayesinde ülkemiz yabancı yatırımcıdan çok büyük bir pay alabileceğine e, inanıyorum. Bugün biz e, altı yedi milyar dolarları konuşuyoruz. Konuşmamız gereken rakam otuz milyar dolar, elli milyar dolarları konuşmamız. İşte GİKDER olacak. E, Gayrimenkul Yurt Dışı Tanıtım Derneği olan GİKDER inşallah e, çok kısa zaman dilimi içerisinde ülkemizin yurt dışından daha fazla e, yatırımcı çekebilmek, nitelikli yatırımcı çekebilmek için çalışmalarını sürdürüyor ve bunun da meyvelerini toparlayacağımıza inanıyorum.
Evet Muhammed Bey, bizi değerli görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Süremizin de sonuna geldik. Son olarak aktarmak istedikleriniz var mı? Önümüzde bir anneler günü var, bir bayram sürecimiz var. Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle e, anneler bizim baş tacımız. E, annelerimizi çok seviyoruz. E, Anneler Günü'nü şimdiden kutluyorum. E, ülkemizin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle şimdiden kutluyorum. İnşallah bu günler geçici, bu virüs, koronavirüsten çok kısa süre içerisinde kurtulacağımıza inanıyorum. Herkese e, buradan e, sevgiler, saygılar ve sağlıkla kalmalarını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.